İyi akşamlar değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık versin cümlemize. Arkadaşlar ben soracak olursanız ben de iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun, çok şükür. Bugün yine eşimizin, bugünkü menümüz yine eşimden. Ee, eşim bugün bize et sote yapıyor. Tavuk sote. Şimdi doğramaya o başladı benden önce tabii. Ben <laughs> giriş yaptım ama o benden önce başladı. <coughs> Ben de eşime yardımcı olacağım. Biraz soğanlı falan doğrayacağım bu tarafta. Eşim şimdi etleri doğruyor. Ben de soğanlarını doğrayayım. Soğan. Aslında soğan doğramasam mıydım Mehmet?
Doğru.
Şöyle jülyen doğruyorum.
Ufak doğruyor, yemeğe doğrar gibi.
Jülyen daha güzel yakışmaz mı? Bence jülyen güzel yakışır. Ben jülyen jülyen doğrayayım neyse. Eşim ufak doğra diyor da <laughs> aslında ona karışmamak lazımdı. O yapıyor çünkü. Ben şu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Eşim ufak doğra diyor. Aslında tavuk soteye, soteye bu şekil jülyen yakışır bence. İçine ne koyacağız? Soğan, sarımsak, biber, domates. Baharatlardan da e, he, siz zevkinize göre ha, neyi seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ben şimdi eklerken yine gösteririm baharatları ama siz de nasıl istiyorsanız, nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz değerli canlarım benim. Soğanımızı doğradım. Al şu tarafa koy. Sarımsağını da soydum, doğradım. Şimdi biberlerimi doğrayayım. iki üç tane biber doğrayacağım, iki tane domates. Çünkü fazla istemiyor eşim içine domates, biberi. Aslında konuşsa eşim iyi olur da şimdi beraber konuşa konuşa yapardık ne güzel. Ama konuşmuyor.
Nazar olur.
<laughs> Arkadaşlar nazar değer diyor bana. <laughs> Nazar değer diyor, korkuyor, nazar değer diyor. Şaka yapıyor gerçi, ciddiye almayın da.
Ben dua okurum sana, nazar değmez, korkma sen konuş. <laughs> Al bu da biberi. Bak sana ne güzel yardım ediyorum, yardım e, hepsini sana bırakmadım. Domatesini de doğrayayım. Sen de bana teşekkür et. Etmiyor mu?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Arkadaşlar başladı bak, yavaş yavaş alışmaya başladı ha. <laughs> İnşallah alışır. Zamanla beraber benimle beraber yapar, bana yardımcı olur inşallah. Ben tekim arkadaşlar. Hiç yardım edenim yok. Hep sürekli kızıyorlar. Bırak, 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 bırak diye kızıyorlar. Hiç yardım edenim yok arkadaşlar. Benim en büyük destekçim sizsiniz. Allah razı olsun hepinizden.
Buyur Huriye Hanım.
Altını yak ocağımızın şimdi. Heh, sıvı yağını e, ekledim. Yağımız biraz ısınsın. Göğüslerimizi ben önceden yıkamıştım arkadaşlar. Şimdi yıkamayacağım doğrayınca. Şey, sacın içerisi gözüküyor mu e, şeyden, videoda? Dur onu biraz yakına çekelim. Dur şöyle çekelim biraz. Heh, gözüksün yakın. Şu mu iyi, o mu iyi? Bir beyaz olmadı ya. Ha şimdi oldu. İyi gözüküyor mu bak şimdi?
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi e, ocağım ters tarafta. Yani tam yaklaştıramıyorum. Onu e, videoyu şeyi yaklaştırsam kendimiz bu sefer orada yapamıyoruz. O yüzden fazla ileri götüremiyorum kamerayı. Isındıysa etini koyabilirsin. Domatesimizi de doğradım. Etimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kavrulmaya başlıyor.
Her hafta izinli eşim kendisi yapacak. Bu yönden bana yardımcı olacak arkadaşlar. Ne seviyorsa ne istiyorsa onu yapacak her hafta. Beğenileri çok yapın arkadaşlar. Bak seviniyor beğeniler çok olunca. Benim videoma diyor seninkinden çok geliyor diyor. O yüzden eşimi sevindirin. Beğenileri, yorumları çok yapın. Mis. Ha, hakikaten kokusu çok hoşuma. Tavamızı yeni aldım arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı. Bir tane bu tava, bir tane de tencere aldım. dört yüz milyon arkadaşlar. Gerçekten yani çok pahalı. Oynatın onu. Ama güzel şey yapacak, bak yapacak. Şimdi biraz kavrulsun arkadaşlar. Ee, sebzelerini eklerken görüşürüz. Arkadaşlar etimiz kavruldu. Şimdi soğanı ekleyeceğim. Biraz da soğanıyla kavrulsun.
Ben aslında et soteye soğan koymam ama eşim soğanı sevdiği için soğan ekletti. O biberini de koyun beraber biberiyle soğanıyla kavrulsun biraz. Daha sonra domatesini, baharatlarını ekleyeceğim. Şimdi biraz böyle kavrulsun. Burada da baharat olarak arkadaşlar yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, iki çay kaşığı e, pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Baharatlarımız bunlar. Ama siz isterseniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzunu, baharatını, her şeyini ne koymak istiyorsanız. Şimdi biraz da böyle kavrulsun. Domatesimizi falan koyarken gösteririm. Şimdi domatesini ekliyoruz arkadaşlar. Soğanıyla güzelce kavruldu. Baharatlarını da ekleyin. Sarımsağını da ekleyin. Ha, Ayazımız da havlıyor. <laughs> Dışarıdan köpek sesi duydu ya, ona havlıyor. <laughs> Ayaz, ne oldu kuzum? Ne oldu? Arkadaşlar domatesini falan çeke şey yaparken kamera yine benim telefon bu şey yapmış. Domatesini falan eşim ek- Arkadaşlar videom yine telefonum kendi kendine durmuş. Hiç haberimiz olmamış. Eşim domatesini, e, sarımsağını, baharatlarını falan ekledi. Karıştırdı ama orada videom kesilmiş, göstermemiş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefonum biraz iyi değil. Şimdi bu şekilde pişmeye e, bırakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kapak şey yaptım biraz şey yapsın diye. Piştikten sonra görüşürüz canlarım. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Gerçekten güzel oldu. Bazı yerlerini çekemedik ama e, dediğim gibi videom kapanmış. Görmemişim ama domatesini falan eklerken gösteremedik. Yemeğimiz gayet güzel pişti.
Şimdi altını kapatıyoruz. Bugünkü yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Eşimden bugün yine yemeğimiz. Haftada bir eşimden olacak yemeğimiz. Şimdi de bugün Ayazımla, dur şöyle çekeyim. Ayazımla babası yapıyor kapanışı. Bugün bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Ayağını pek şey yapma. Bugün videomuz bu şekilde arkadaşlar. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar canlarım.